14. soru. Alanı 2 üzeri eksi 8 santimetre kare olan kare şeklindeki bir bölge 4 eş kareye bölünüyor. Oluşan eş kare bölgelerden birinin çevresi kaç santimetredir demiş. Ben şimdi bu soruyu şekil çizerek yapmak istiyorum. Öncelikle karemiz bu. Bunun alanı 2 üzeri eksi 8. Yani bir kenarına x dersek eğer, x'in karesi 2 üzeri eksi 8. Peki x kaçtı? Bunu nasıl bulacağım? Sağ tarafta şöyle bir değişiklik yapmam lazım. Bir şeyin karesi olarak yazmam lazım burayı. Bu da 2 üzeri eksi 4 olarak yazıyorum. Çünkü 2 üzeri eksi 4 üzeri 2 yaptığımda üstün üstünden çarparsak 2 üzeri eksi 8'e geri döneriz. Dolayısıyla ben buradan x sayısını 2 üzeri eksi 4 buluyorum. Yani bir kenar 2 üzeri eksi 4'müş. Bunu şimdi 4 eş parçaya ayırdığımda bu parçaların her birisi birbirine eş olmuş olacak. Şöyle. Dolayısıyla şuradaki bir kenar x bölü 2 olmuş olacak. Ben x sayısını 2 üzeri eksi 4 bulmuştum. O zaman bunu götürüp yerine yazdığımızda şöyle devam ediyorum. Buradaki 2 sayısını yukarıya çıkardım. 2 üzeri eksi 1 olarak geçti. Çarpma işleminden burasını 2 üzeri eksi 5 olarak buluyorum. Yani oluşan küçük karelerin bir kenarı 2 üzeri eksi 5 olmuş oldu. Bunlardan bir tanesinin çevresini soruyor bize. O halde çevrelerini bulmak için 4 ile çarpıyorum. 4 çarpı 2 üzeri eksi 5. 4 yerine 2 üzeri 2 yazdım. Tabanlar aynı olduğu için kuvvetleri topladığımda 2 üzeri eksi 3 olarak buluyorum. Yani cevabımız C şıkkı.